Merhabalar, Erzurum'da yapımı devam eden Doğu Anadolu Gözlemevi Projesi'nin son durumu hakkında bilgi verdiğimiz serinin Kasım sayısına hoş geldiniz. Kısaca DAG olarak bilinen Doğu Anadolu Gözlemevi Projesi'nde bugüne kadar altyapı işlerinde %95 fiziksel ilerleme sağlandı, bina ve kubbelerin %90'lık bölümü tamamlandı. Erzurum'da 3170 rakımlı Konaklı Karakaya Tepelerinde 2012 yılında yapımına başlanan projede artık sona gelindi. Bilim insanları uzayı gözlemlemek için geri sayıma başladı. Gözlemevinde ilk ışığın bu yılın sonunda alınması hedefleniyor. Türkiye'de tasarımı yapılan teleskobun parçalarının bir kısmı Belçika'da, bir kısmı ise İtalya'da üretildi. Teleskobun en önemli ekipmanlarından biri olan 4 metre çapındaki dev ayna İtalya'da üretildi ve detaylı test sürecinden başarıyla çıktı. Gözlemevi binası iki ana bölümden oluşuyor. İlk kısımda teleskobun ana ekipmanı yer alacak. Diğer alan ise personelin kullanımına ayrıldı. İki bina arasında hem titreşim hem de ısı geçişine karşı yalıtım sağlandı. İnfrared teknolojisine sahip teleskop kızılötesinde gözlem yapacağı için bu tür önlemlerin alınması gerekiyor. DAG binası akıllı, çevreci bir bina olarak tasarlandı. Su arıtma sistemleri kuruldu, doğaya zarar vermeyecek şekilde inşa edildi. Teleskop dünyadaki en gelişmiş teknolojik imkanlarla donatıldı. Detaylı çekimlerin yapılabilmesi için çözünürlüğü en yüksek kameralardan biri satın alındı. Yıldızların etrafındaki gezegenleri ayrıştırabilmek için koronograf isimli bir aletin de satın alınması planlanıyor. Adapte optik sistem sayesinde atmosferik türbülansın etkisi minimum düzeye indirilmiş, gözlem kalitesi maksimum seviyeye çıkartılmış olacak. Coğrafik ve stratejik olarak önemli bir boşluğu dolduran gözlemevinin bulunduğu enlem ve boylamda dünyada başka bu çapta bir teleskop bulunmuyor. Gözlemevi konum itibariyle de önemli avantajlara sahip. Erzurum'da bu yükseklikte bulutsuz gece sayısı dünyanın diğer bölgelerine göre daha fazla. Ayrıca bölgenin az nemli kuru bir havaya sahip olması astronomi açısından ideal atmosferik şartları da beraberinde getiriyor. Dünyada, Hawaii'de, Şili ve diğer gözlemevlerinde daha büyük teleskoplar bulunuyor ama barındırdığı optik teknoloji ve atmosfer kalitesi açısından dünya astronomi çevreleri Erzurum'daki gözlemevinin uzaydan ilk ışığı almasını dört gözle bekliyor. Temel bilimlerde Cumhuriyet tarihinin önemli yatırımlarından biri olan Doğu Anadolu Gözlemevi'nin dev teleskopu, Türkiye'nin en büyük teleskobu unvanını alacak. Erzurum'da yapımı devam eden Doğu Anadolu Gözlemevi Projesi'nin son durumu hakkında bilgi sunduk. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.